Hoca Ahmet Yesevi hikmetlerinde Hacegan Nakşibendilik doktrinindeki en önemli nokta olan Allah'a ve insanlığa hizmet düşüncesine geniş yer verilmiştir. Hak, hakikat ve halka hizmet fikri Yesevi dilinden mesela şöyle ifade edilmektedir. Qulni ko'rsang quli bo'lib xizmat qilgil, rahm aylabon g'ariblarga shafqat qilgil, olimlarni ko'rib turib izzat qilg'il, nojinslarda zarra hargiz vafo bo'lmas. Yani bir kulu, yani insanı görürsen hemen ona bağlan, ona hizmet et. Onu derdine deva bul. Acıyarak garip insanlara, kimsesizlere şefkat göster. Alim, bilge zatlar görürsen hemen ona saygı göster ve izzet ikram et. Ama diyor nacins, yani şahsiyetsiz kişilerde zerre kadar vefa olmaz. Ancak şair bu tür hizmetler öncelikle ustad ve şeyhin hizmeti kapısından geçtiği takdirde bir anlam taşıyabileceğini vurgulamaktadır. Ayo do'stlar, bu yo'llarning uqbasi ko'p. Yursa bo'lmas pir xizmatin qilmaguncha, yuz ming balo, mehnat, ofat, xatari ko'p. Yursa bo'lmas pir xizmatin qilmaguncha. Veya xizmat qilg'on bu yo'llarda bo'lur xushon, parvoz qilib havo sari uchar do'stlar. Yani ey dostlar, bu yolların engelleri çoktur. Pirin yani şeyhin hizmetin yapmadığın sürece bunlardan geçemezsin, bunları aşamazsın. Bu hayatta, yani bu yollarda yüz binlerce bela, musibet, afet, engeller vardır. Bunlardan sadece şeyhin hizmetini ettiğin takdirde geçebilirsin demektedir. İkinci beytte şöyle demektedir Yesevi Hazretleri. Hizmet eden kimse bu yollarda çok memnun, mesut olacaktır. Hatta kanat çıkararak, pervaz ederek, uçarak havalara dalıp gidecektir diyor.
Burada biz klasik tasavvuf şiirinde olduğu gibi hoca ve talebe, pir ve mürid ilişkilerinin çok geniş bir şekilde işlendiğini görebiliriz. Bu gibi beyit ve dörtlüklerde daha çok talebenin hocasına vefa ve sıdk ile hizmet etmesi şart konulmaktadır. Vallah billah, summah tallah, pirsiz bolmaz. Pirsiz yüz min taat kılsan maşuk kelmaz. Neçe aytsam beyhabarlar bunu bilmez. Bilse bolmaz pir hizmetin kılmağunca. Kul Hacı Ahmet aşık bolsang dünya qo'yg'il. Oxiratning azobidin qayg'u yegil. Eranlarni qilg'onlarin sen ham qilg'il. Xizmat qilg'on murodiga yetar do'stlar. Burada Ahmet Yesevi Hazretleri Allah'ı kasem ederek, yani yemin ederek söylüyor. Yani yemin ederim ki diyor bu işler pirsiz, şeyhsiz olmaz diyor. Şeyhin olmadan yüz binlerce ibadet etsen bile maşuk yani Cenab-ı Hak gelmez asla yanına diyor. Ben çok söyledim bunları bir haber insanlara ama diyor bunu anlatamadım. Yine de söyleyeyim, bu işler pirin hizmetini yapmadan olmaz. Ey kul Hacı Ahmet, eğer aşık isen dünyayı bırak, ahiretin azabını düşün. Erenlerin yaptıklarını sen de yap, hizmet eden insanlar sadece maksadına erişir diyor Ahmet Yesevi Hazretleri. Bilindiği üzere gönül edebiyatımızda en çok işlenen konulardandır. Türk mütasavvıf sanatkarları arasında Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri de gönül meselesini geniş bir şekilde ele almaktadır. Ona göre köngül közün yorutmayın taat kılsa, dargohiga makbul ermas bildim mano. Haqiqatda bu so'zlarni pok o'rganib, lo makonda haqdan saboq oldim mano. Açıklaması şöyle: Ey dostlar, la mekanda yani mekandan münezzeh hakikat aleminde Cenab-ı Hak'tan şunu öğrendim ki, gönül gözünü aydınlatmadan yapılan ibadetler ilahi dergahta makbul değildir.
Burada büyük mütasavvuf sorunu ifade etmekle kalmıyor, çözümü de reçete gibi hemen önümüze sunmaktadır. Öne göre Köngül mülkün tutmuş dostlar zulmat tunu, zulmat içra paydo bo'lur maumani, pir xizmati yiroq qilur bizdin ani, yo iloho afuv qilg'il gunohimni. Açıklaması şöyle: yani gönül mülkü paslandığında insanın batınını manevi karanlık kaplar. Böyle durumda mana yolunun eri olan şeyhin hizmetini yaparsan, onu memnun edersen ancak kalbindeki zulmetler senden uzaklaşır. Evet. Yesevi talebelerinden Sufi Muhammed Danişmend'in Mir'atul Kulub yani Kalplerin Aynası eserinde ifade edildiğine göre Cenab-ı Hak bir kulunun kalbine bir günde üç yüz altmış dokuz defa nazar edermiş. Bundan dolayı Ahmet Yesevi bizlere başkalarının gönlünü memnun etmeyi tavsiye ediyor. Aqıl ersang g'ariblarni ko'nglin ovla, Mustafodek elni kezib yetim kovla, dunyoparast nojinslardan bo'yin tovla, bo'yin tovlab daryo bo'lib toshdim mana. Yani açıklaması şöyle: eğer akıllı isen garip ve kimsesizlerin gönlünü şad et. Peygamber Efendimiz gibi yetimleri gözet. Dünyaya dalan kimselerden uzaklaş. Böylece ben nehir olup taştım ve coştum. Evet, Hoca Ahmet Yesevi çok toleranslı bir şahsiyet idi. Dünyaya geniş kalple bakardı. Bundan dolayı kimseye zarar vermemeyi, gönül incitmememeyi nasihat ediyor. Sunnat ermiş kofir bo'lsa berma ozor, ko'ngli qattiq dilozordan Xudo bezor. Alloh haqi andoq qulg'a sijjin tayyor, donolardan eshitib so'zni aydim mana. Açıklaması şu şekilde: kafir bile olsa kimsenin gönlünü incitme. Zira gönül kıran kimseden Allah da bizardır. Böyle kimseye cehennemde siccin adlı ateşin hazırlandığını bilgeler söylemişlerdir.